Biz gençlerimize inanıyorduk ve bundan 5 yıl önce öykü yarışması başlığı altında Eğitim Bakanlığımızla birlikte bu projeyi başlattık. Bugüne kadar 1000'e yakın eser geldi. Bu illüstrasyonlar çok kıymetli, bu öyküleri çok zenginleştirdi. Bu çalışma da küçücük de olsa bu bellek mücadelemize, bu bellek seferberliğimize bir katkı sağlıyor düşüncesindeyiz.
Bu proje geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimizin hayal güçlerinin, duygularının ve kalemlerinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha bizlere gösterdi. Bu güzel öykülere değerli sanatçımız Kemal Caymaz'ın harika çizimleriyle hayat verilmesi ise bu projeye ayrı bir anlam ve derinlik kattı. Bugün burada sadece bir kitap tanıtımı ve sergi açılışı için değil, aynı zamanda gençlerimizin hayallerine, yeteneklerine ve başarılarına tanıklık ediyoruz. Eminim ki bu kitap Kıbrıs'ın öykülerini gelecek nesillere aktaracak çok kıymetli bir hazine olacaktır.
22 genç yazar adayının ürettiklerini yakından hissedebilmek beni çok heyecanlandırdı ve Telsim'le birlikte bir hayal koymuştuk ortaya Milli Eğitim Bakanlığı olarak. Bunun gençlerimize yansımasını bu şekilde görmek bizi hem gururlandırdı hem ileriye dönük projelerimizde de daha motive edici bir unsur oldu.
Ülke edebiyat tarihi için çok güzel bir ürün ortaya konuldu. Özellikle bu noktada genç yazarlarımızdan isteğim yazmaya devam etsinler, bu yolculuğu bırakmasınlar.
Gençlerimizin yazdığı bu öyküleri resmetmek benim için büyük bir mutluluktu. Bu süreçte onların hayal dünyasına eşlik etmek bana çok başka bir deneyim yaşattı.
Genç öğrencileri tebrik etmek istiyorum. Çünkü onların şu anda bu yaşta yaptıkları gelecekte kendilerine daha fazla ilham kaynağı olacaktır. Bu noktaya gelmesinde elbette maddi kaynak da lazım. Onun için Telsim firmasına söyleyeceğim, yola devam. 5. yılda bitmiyor bu iş. İnşallah 10. yıl olur, 15. yıl olur ve kurumsal hale gelir. Başta Milli Eğitim Bakanlığımız, Telsim ve adanan öğrencilerimiz ve Kemal Behçet Caymaz kardeşimi kutluyorum, tebrik ediyorum.